Hastalandığında ilk müdahale, müdahale etmesi, müdahale etmesi gereken, bakım beslemesini yapması gereken, yırtıcı hayvanlara, hırsızlığa, bölgemizde en çok olan şey genelde hırsızlık. Bunlara karşı sürüsünü korunması gereken zor bir meslek. Peygamberlerimiz de geçmişte birçok peygamberimiz çobanlık mesleğini yaptıklarının, yaptığından dolayı saygı duyulması gereken kutsal bir meslektir.
Neyi anlayayım?
Son yıllarda
Ha ha yok yok şey. Şimdi kaçtım şimdi şey olmadı pek.
özellikle mevcut şu anki Tarım Bakanımızın göreve geldiğinden bir yıl sonra
Ben şimdi şeydeyim. E, gelince bir iki ha, ha, bir iki şeye kahveye de bak. Sen bana söyle.
kendisinin de veteriner hekim olmasıyla beraber koyun ve keçi
Ha tamam, bu numara senin.
o döneme kadar biraz ihmal edilmişti.
Tamam.
Özellikle göçer yörüklerimiz
Şeydeyim. E, gelince şey yapayım, arayayım seni. Geldin kahve mi?
göç yolları üzerinde gittikleri her yerde üreticiler sıkıntılar çekiyorlardı. iki bin altı yılından itibaren koyun keçi desteklemeleri destekleme kapsamına alındı.
Ha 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 tamam tamam.
Hemen arkasından birlikler kuruldu
Bir şey yok. E, sıkıntı yok. Ben zaten şey olursa seni ararım.
ve birçok projeler arkası arkasına devam ediyor.
Sen kartı şey aldım.
Biz özellikle destekten ziyade bütün problemleri ilk önce birliğe iletildiği için
Ben masanın üstüne koydum. Tamam. Hadi görüşürüz.
ve biz de gerekli öz, orman, en büyük problemimiz orman. Ancak son yıllarda işte otlatma bizim çalışmalarımızla, hükümetimizin çalışmalarıyla bir otlatma yönetmeliği çıktı. Ormanlar bir nebze olsun bu çözüm, çözüme kavuştu. Zaman zaman sıkıntılar olmuyor mu? Oluyor. Ancak e, karşılıklı olarak yapılan çalışmalarla bir nebze olsun çözüme kavuştu. Biz en fazla çobanlık problemi, sektörümüzün en büyük problemlerinden birisi de bu çobanlık problemiydi. Sağ olsun Tarım Bakanımıza, yetkililerine ilettiğimizde bu sertifika programında en fazla bunu e, destekten ziyade burada görülen bir yüz yirmi saat eğitim, hemen hemen bir veteriner hayvanın bakımını, beslemesini bütün bilgi ve donanımlı bir şekilde çoban bundan sonra inşallah ülkemizde zaten e, kırmızı et açığı da giderek artan nüfusa paralel olarak kırmızı et açığı da sürekli artıyor. Bizim coğrafyamız zaten koyun ve keçiye uygun, büyükbaşa uygun bir coğrafya değiliz. Bizim Anadolu coğrafyası koyun ve keçi coğrafyasıdır. Yıllardan beri zaten e, Sayın Bakanımız bizzat koyun ve e, buğdayla koyun gerisi oyun diye her toplantıda bunu dile getiriyor. Ben bu desteklemeleri e, işte koyun ve keçinin desteklemeye alınarak e, birlikleri kurduran, işte bu sertifika çoban, burada ayrıca bir de destek konusu. Biz biraz sayı sıkıntısı vardı. Geçen bizzat Mersin'e geldiğinde biz Tarım İl Müdürümüzle beraber konuyu kendisine ilettik. E, bu yeni çıkan tebliğde de Bakanlar Kurulu kararında da iki, bir hafta önce yayınlandı. Orada da sayı üç yüze düşürüldü. Belki ilçe müdürlüğünden arkadaşlar söylemiştir. üç yüz hayvan sahibi olan e, işletmede bir çoban E, sosyal güvenlik primini yatırdığı e, takdirde altı ay boyunca beş bin lira bir destek sağlanıyor.
İndirim yap.
Bu da hepinize hayırlı uğurlu olsun.
Tamam.
Ben burada e, hükümetimize gerçekten e, bu sektöre, e, küçükbaş sektörüne verdiği önemden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum.
Temsilcilerimiz, değerli vatandaşlarımız, basınımızın değerli temsilcileri, sözlerime başlamadan önce böyle bir organizasyonun içerisinde olmaktan duyduğum memnuniyeti dile getiriyor ve hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki ben de bir köy çocuğuyum ve ben de sizler gibi çobanlık yaptım. Ve e, çobanlığın ne demek olduğunu da e, sizler kadar olmasa da, içinde olanlar kadar olmasa da biliyoruz. Biraz önce de ifade edildi e, çobanlık peygamber mesleğidir diye. Evet, çobanlık bir peygamber mesleğidir ve hatta ve hatta peygamberliğin ilk staj yeridir çobanlık. Çünkü çobanlık idareciliktir. Aslında hepimiz birer çobanız. Ço- e, bir hadisi şerifte de ifade edildiği üzere orada e, silsile silsile sayılıyor. Bir anne e, ev üzerinde, bir baba e, ailesi üzerinde, bir idareci sorumlu olduğu kurum üzerinde ve neticede bir devlet başkanı da e, o devletteki e, sınırlar içerisinde bir çobandır. Bu açıdan bakıldığında hakikaten önemli bir e, meslektir çobanlık. Peygamberliğin ilk stajyeridir çobanlık. Bu önemini haiz e, mesleğin ölmemesi, e, yaşamını idame ettirmesi de e, ayrıca önemli. E, çünkü e, çobanlığın da gelişen şartlara ayak uydurması lazım. Bu açıdan Tarım Bakanlığımız başta olmak üzere ilgili birliklerimiz ve kurumlarımız aracılığıyla da çeşitli desteklemeler ver ve e, sertifikalandırma çalışmaları devam ediyor. Ben bunları çok önemli görüyorum. Çobanlığın da e, gelişen şartlara ayak uydurması açısından ve yaşamını daha güçlü bir şekilde devam ettirmesi açısından çok önemli. Bu açıdan e, bu çalışmada emeği geçen Tarım Bakanlığımız başta olmak üzere onun il ve ilçedeki temsilcilikleri, temsilciliklerine, birliklerimize, damızlık e, yetiştiriciliği e, birliklerimizin başkanlarına ve e, üyelerine, değerli çalışanlarına, e, bu sertifikalandırma çalışmasında tarım e, ilçe müdürlükleriyle birlikte koordineli hareket eden halk eğitim e, merkezlerimize ve şu an aklıma gel.